Ya altılı masanın altında var dedikleri DEM Partisi ile altılı masanın dışına çektiler, kendileri masaya oturttular ve ondan talimat almaya başlıyorlar. Bugün medyaya yakında şöyle bir baskı gelecek. Artık bu cani ile ilgili olumsuz açıklamalar yapmayın. Sürece zarar veriyorsunuz. Bizim Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir dönem daha seçilmesinin önünü kapıyorsunuz. İki taraflı bakıyorum konuya. Bu duruma doğru geliyor. Yani bir taraftan hükümet bir dönem daha iktidar peşinde, bir taraftan teröristleri savunan DEM Partisi de bu sürece destek vererek bir takım hakları alma peşinde. APO'ya özgürlük olabilir. Kürtlere özellik olabilir. Kürdistan'ın gelecekte kurulmasının ön ayakları olabilir.
Bir pazarlık yok deniyorlar üst perdeden ama.
Pazarlık olmayan bir yerde 30 yıldır DEM Partisi bugünkü adıyla o kadar leş bıraktı dağlarda, eyvallah etmedi. Bugün 6 kişi kaldı, pes mi diyecekler. PKK'nın içini boşalttılar. PKK diye bir isim kaldı ama bir oluşum kalmadı. Terörist ordusu yok artık. Bunların hepsi PYD gibi Suriye'deki oluşumların içerisine geçtiler. Bu terör hayatlarına devam ediyorlar. Formalite 30 tane silah yaktılar. Pazarlık yok diyorlar ama Pervin Buldan çıkıyor, diyor ki cani bu işlerden rahatsız. Sosyal medya ve basında konuşulan bu durumdan rahatsız. Bunu hükümet durdursun. Bu bile bir pazarlıktır. Yani biz bugüne kadar Cani Abdullah Öcalan diye slogan attığımızda bugüne 2 yıl sonrasına geldiğimiz durumda artık bu slogana atamaz hale gelen bir toplum yarattılar. Bunlar terörist. Bunlar dağda benim doktorumu, avukatımı, polisimi, askerimi, vatandaşımı katletmiş, şehit etmiş. Bunlar bir cani. Bu canilerle bugün pazarlık olmadan sizin inancınız var mı? Bu insanların kabuğuna çekilecek bir şeyleri kabul edecek?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Bunu vatandaşım da görüyor, bunu vatandaşım da hissediyor.